doğrultusuz. Namaz kılmak ne kadar güzel bir şey ama namaz kılmamak ne kadar kötü bir şey olduğunu anlamak istedim. Hikayemi dinle. Bir tane padişah varmış. İki tane hizmet gayi varmış. Her birisine işine 24 tane altın varmış. Size bir özel çiftlik hazırladım. O çiftliğime gidin demiş akıllı olan, o akıllı olan azik bir person harcamış bilet almış güzelce çiftliğine gitmiş. Ama bir bilet almadan bile hep parasını harcamış. Sadece bir tane kalmış. olan, akıllı olan demiş ki sen bir tane paran var demiş. Yoksa ortada kalacaksın ve çiftliğine de gidemeyeceksin demiş mucize olacaksın. O da en iyi onu dinlememiz ortada kalmış. Padişah Allah. İki tane iş ve bir namaz kullan, bir namaz kullanmaya. İtti yolculukta hayat yolu. Çiftlikte cennetimiz. Birette mamazımız. Yirmi dört tane saat. Allah'ın bir şey var saat. Bir, bir, bir saatimiz harcarsak güzelce cennet